Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 10.000 TL'lik öyle böyle bir kasayla yine sizlerle birlikteyim canlar. 7.000 liralık ilk satın alımı yapacağım. Ben alımı yaparken arkadaşlar sizler de videoları izlemekten keyif alıyorsanız videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın efendim. Şimdiden teşekkür ederim. Ayrıca videolarım çalınıyor kanka. O yüzden bu yukarıya böyle sağ üst köşe şu şekilde bir şey ekledim. Ee, orijinal kanalım arkadaşlar Kazino Güneş Güneşvay YouTube'a girip arama kısmından Kazino güneş Güneşvay ay yazarak ...bana ulaşabilirsiniz. Gerisi boştur lo. Gerisi bizdeyiz arkadaşlar. Tamamen çalıntı çırpıntı işler. Her şey yerinde güzel. Yani böyle kankam. Bunları söylemek istedim. Ayrıca kanka genelde soruyorsunuz. O yüzden söyleyeyim. Saat şu anda gece 2.18 arkadaşlar. Saat gece 2.18'de bu videoyu çekiyorum. Cano. Bir de nereden oynuyorsun falan diye soruyorlar. O da yorumlar kısmında. Şu anda bakayım. Üçüncü sıradaki, üçüncü sıradakinden girebilirsiniz. Ayrıca yorumlarda Telegram, Discord, Instagram her şey var kankam. Oradan da tıklayıp aramıza katılabilirsiniz. Tekin işte zırttır pırttır cırttır her şey orada var kanka abinin olsun. Güzel. Şurası Moneybag artık olur. Güzel başladık. 8 yapalım şimdi hemen. Şimdi Cano. Kasamız fena ilerlemiyor. Bize ne lazım biliyor musun? Bize temizinden bir vurgun lazım. Bu bugünün 3. yatırımı kanka. Bu 10.000 en büyüğü. Bir tane 2.000 yatırdık. Bir tane 3.500 yatırdık. Yani toplamda 5.500 TL'lik bir kayıpla başlıyoruz yine. O yüzden bilmiyorum. Bakacağız deneyeceğiz şansımızı. Ne verir ne alır hiçbir fikrim yok. Olabildiğince yüksek tutmaya çalışacağım. Bakalım olabildiğince yani ne gelirse artık hesabı. Bakacağız. Güzel ya şurayı bir kıvırmamız lazım ya. Bu elin zarar etmemesi lazım. Sürekliliğin devamı için. Hadi oğlum güzel. Muz veriyorsun. Harikasın. Şurası malibek olması lazım ya. Aynen güzel. Yine ufak bir kar, çok yüksek bir kar değil ama ufak da olsa kar kardır, bara baradır. Money is money lan. Güzel, bu da güzel. Olur bir 5k şurada, 2x attık alıma, güzel. Şimdi kasamız kaç oldu? 24 falan olması lazım, o yüzden şöyle bir 12 alalım. 25 varmış kasamızda da. Bir 12 ile devam edelim. Değil mi? Güzel bir vurgun lazım ya. Tek atıp çıksak çok rahat olur. 50 geldi ama oynaman lazım yavrum. Oynamadı. 2-800 Ufak bir zararımız var ya. Olacak gibi. 50'den sonra çünkü burası zor oynamaz sanmıyorum. 50'yi diye iyi oturtamadık ama hiç yoktan iyidir boşver. En ufak bir zarar. Hatta belki onu bile çıkarmış olabiliriz şu an. Güzel. Güzel çok ufacık, minicik bir zarar. Bundan hiçbir şey olmaz kanka. Bizi öldürmez, yıkmaz, devirmez. Böyle alımları iyiden iyiye büyütelim. Ki böyle tek atalım. Direkt tek de vurgunu yapıp çıkalım kankacığım. Hmm. Temiz temiz. çok boş döndü var ya. Düşeceğiz galiba. Yo. Kesin düşeceğiz kanka. <laughs> Garanti. Şu an hiç umudum kalmadı. Ana kasaya geri döneceğiz. Güzel ver yeşil buraya bir de çarp be. Ver bir yeşil şimdi araya kıyıya. Yok sağlam giriz bu 7k zarar. Zaten amekasa 10k. 7k zarar çok fazla. 17 16 alalım o zaman. Buraya güzel bir hit oğlum ya. Buraya güzel bir hit be. 3x 4x'a dolum. Ananın. Kanka bu çok sıkıntı ya. Bu yüzü de gösterdi. Bir de şimdi oyunu keserse gösterdi diye bittik yani şekilde. en azından ana kasamız yerinde duruyor. Bu da bir şey. O da olmayabilirdi. O da bayağı büyük sıkıntı oldu. Yapacak bir şey yok. Bir 12'miz falan var. En kötü 12 ile devam edeceğiz. Ya büyük kovalayak falan dedik de. Tık yanlışa mı düşüyoruz sanki? Gel ver, ver buraya bir çarpan be. Olur. Güzel. 2x attı en azından. İstemiştik, geldi güzel. 37 kamız var. Güzel ilerliyoruz kankam be. Şöyle tekrar bir 18'e yükseltelim şunu. Devam edelim. Boş dönmeden, boş dönmeden. Boş dönersen sıkıntıya giriyoruz da. Beş dört lan oğlum kasa zaten Ol kanka çıkmıyor ya. Yükselmiyor hiçbir şekilde kafayı yersin ya. Tam birileri bir geri bu neymiş be. Berem etmeye gelmiş bugün anlaşıldı. 20. Yapacak hiçbir şey yok yani. Büyük yakalamak istiyorsak. Nice. Elma gelseydi oraya güzel olur 6, 6, 12. Ya ana kasayı eritmiyoruz ama ileri de gidemiyoruz ya. Gerilemiyor ama ilerlemiyordu. O çok sıkıntı. Ya üst üste yakalamamız lazım. İki ihtimal var. Ya üst üste çok iyi yakalayacağız. Ya da bir elde patlayacak kanka. Alıp çıkacağız da. O da zor gibi ya. Oyun o kadar açık durmuyor şu an. Güzel. Oğlum bir jelibon atsa şuraya var ya. İki bir jelibona. Güzel. At şimdi iki erik. Bir de çarp buraya oğlum büyük. Nice. Güzel. Olur. Şurası Mani bekle beraber. Yani bir kasa kadar kar ettik. Güzel. Ama 36-38 zaten az önce 37'ydik. Evinin bunu bir şekilde patlattığımız lazım nasıl. Alımlar da küçük değil ha. 16 aldık, 18 aldık, 20 aldık. Neyi bekliyorsun acaba patlamak için sorarım sana. Ey aşağılık bonanza. Güzel. Şimdi asıl vurgunu yaptırabilecek alımlara geçiyoruz. Artık 20k'yı devirdik kanka. 25'te devam ediyoruz. Yani şu alımlar 2-3 x atsa zaten kasımız bayağı bir yükselecek. Ama işte geri atmaması lazım. Yani bir el ödemediği zaman direkt geri düşüyorsun kanka. Aldığın kar da geri düşüyor. O çok sıkıntı. Yani üst üste yakalasak hiçbir problem yok. Baksana 3 dedi. Kaç spinimiz var? 3 spin var. Zor ama imkansız değil. Ve zor ama imkansız değil. Güzel de reset geldi alt spin at ya. En azından şurada bir 15-20k bandında ver be. Güzel erik gelecek. Oy! Vur! Ananı! Nice! Bak bitti kanka. Nasıl tek atıyorum izle şimdi. Çat, çat, çat. <laughs> Bu kadar lan. Ya işte kanka şişirince patlatacaksın yani. Allah, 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 anlıyor musun ha? Nice, güzel. Gene mi güzeliz? Gene mi çiçek be? Bonanzam be. Del. Şimdi. Bu zaten jübile. Yani bunun bunu üzerine devam etmem kanka. imkansız Çünkü bu para gerçekten ihtiyacım var. Bu sıra var. Kaç olduk oğlum? 130 vurdu. 144k kanka kasa. 144 milyon milyar sen bu parayı ne ettin? Doğru güzel bir iddia. Güzel. kartınızı da verecek. Mavi. Hadi oğlum. Çarp lan. Lan oğlum. Neyse güzel. Bir 13, 14 de buradan aldık desen. Kasamız 160 kacono. Yeterli. Burada bırakıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.